Merhaba arkadaşlar, 15. deneme ile beraberiz. 3-4-5'ten TYT denemelerini çözüyoruz. Buyurun birinci sorumuzla başlayalım. Soru 8. Ne diyoruz? Yukarıdaki konulardan hangileri kimya disiplinlerinden biri olan biyokimyanın, yani biyolojiyle olan ilgisi bu, çalışma alanına girer? Bakalım. Hasar gören DNA'ların onarım mekanizmasının oluşturulması. Zaten DNA dediği zaman ben biyokimyayı hatırlamalıyım. Proteinlerin oluşumlarının ve etkileşimlerinin incelenmesi. Evet, proteinle ilgili kısımlar yine biyolojiyle ilgili olan alt dallarla ilgili. Tepkimelerdeki enerji değişimlerinin hesaplanması, bu daha çok fiziko kimya ile ilgili olan kısımdır. O zaman biyokimya ile ilgili olan kısımlar neydi? 1 ve 2 oldu. 8. sorumun doğru cevabı C seçeneği oldu. Buyurun 9. sorudayız. Aşağıdaki özelliklerden hangisi iyonik, kovalent ve metalik bağlı maddeler için ortaktır? Katı halde elektriği iletme, bu yanlış. İyonikler iletmez. İyonik olan maddelerim iletmez. Metaller iletir en azından. Kristal örgülü yapıda olma, bu bir kalsın. Kristal örgülü yapıda olma. Bağımsız moleküllerden oluşma. Şimdi ortaktır diyor. Bağımsız moleküllerden bağlı. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. İlk okuduğumda sadece bağlarla ilgili konuştum. İyonik, kovalent ve. Şimdi molekül kimde yoktur? İyonik bağlılarda ve metallerde iyon moleküllerden bahsedemem. Yanlış oldu. Tel ve levha haline getirilebilme. Bunu söyleyemem. Çünkü kovalent olanlarda olmaz. Güçlü etkileşim içerme. Bu kesin doğru. Zaten güçlü dediğim zaman ne biliyorum ben? İyonik vardır. Kovalent vardır. Bir de metalik vardır. Peki B şıkkına kristal örgülü yapıda olma. Bunlar katıların formları ile ilgili. Kristal örgülü yapıda olanlar kimdir? İyonik olanlardır. Veya birim hücre dediğim şey daha çok onlar için kullandığımız bir şeydir. Ortak değildir. 9. soru için doğru cevabım E seçeneği oldu. Buyurun ona bakalım. Bazı element atomları, bu atomlara ait elektronların bulunduğu katmanlar ve bu katmanlardaki elektron sayıları aşağıda verilmiştir. Şöyle yapalım mı? Hidrojen için ne demiş? Birinci katmanında bir elektron var, başka da yok. O zaman hidrojenin bir elektronu var, şöyledir. Karbon için 2, 4.
Kükürt için 2, 8, 6. Bu elementlerden oluşan CH4, CS2, H2S molekülleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şöyle yapalım. CH4 molekülünde 4 tane apolar kovalent bağ bulunur diyor. Şimdi bu yanlış. Çünkü karbonla hidrojen arasındaki bağlara bakacak olursam karbon merkezde olacak, hidrojenlerin buna bağlı olacak. Bu bağlar apolar değil, aksine polardır. Şurası polar bir bağdır. Bu da polardır, bu da polardır, bu da polar. Nasıl anladım polar olduğunu? Hidrojenle karbon bunlar farklı olduğu için ametallerim bağımlı oldu, benim polar oldu. CS2 molekülü apolar bir bileşiktir. Bu doğrudur. Çünkü karbon merkezde olacak. Karbon kaç bağ yapar? 4 bağ yapar. 4 tane elektronu var. Lewis yapısı şöyledir karbonun. 4 bağ yaptığı için sağlı sollu kükürtleri bağlıyorum. Bağ yapmamış elektronlarını yazdım. Apolar bir bileşiktir. Karbondioksit gibidir. Yoğun fazla H2S molekülü arasında hidrojen bağı bulunur. Yanlış oldu. Çünkü hidrojen bağının olabilmesi için hidrojenin önce molekülün içinde fonla bağlı olması gerekir. Bağ yapmış olması gerekiyor. Doğru cevabım doğruyu sorduğu için bana yalnız 2 oldu. A seçeneğidir. 11'e baktım. Moleküller arası çekim kuvvetleri büyük olan sıvıların viskoziteleri de büyük olur. Ne diyoruz? Moleküller arası çekim kuvveti MAÇK arttıkça viskozite ne yapar? Artar. Viskozite ne demektir? Akışkanlığa karşı gösterilen dirençtir. Yani akmaması viskozitesinin büyük olduğunu söyler. Sıvıların aynı sıcaklıktaki viskozite değerleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğrudur? Şimdi kimde moleküller arası bağ güçlüdür? Vallahi gelip konuşalım. Genelde öğrencilerin zorlandığı kısımdır. 1, 2, 3. Kaç tane OH var? 3 tane. 1, 2. Kaç tane? 1 tane. Burada da bir tane OH var. Şimdi burada 3 tane. Burada 2 tane. Burada 1 tane. OH dediğim şey ne kadar fazla ise o kadar çok hidrojen bağı yapar. Hidrojen bağı ne kadar büyükse moleküler çekim kuvveti o kadar büyük olacaktır. O zaman en küçüğü 1'dir, sonra 2'dir, sonra 3'tür. Ne? Moleküler çekim kuvveti. İyi de bu sırayla viskozitenin sırası aynı olacaktır. Doğru cevabım ne olacaktır? 11 için A seçeneği olacaktır. Buyurun 12'ye bakalım. 25 derecede sıcaklığı vermiş bana. 140 gram suya 100 gram X tuzu ilave edildiğinde 40 gram tuzun çözülmeden kaldığı gözleniyor. Şimdi kabın içine atıyorum ben bunu. Kabın içinde ilk başta neyim var benim? Suyum var. Şöyle gösterelim. Bu suyum ne kadar benim? 140 gram. Tamam, 140 gram suyum var. Bunun içine ben ne atmışım? 100 gram X atmışım. Bu 100 gramın 40 gramı ne yapmış? Buranın içinde çözülmeden 40 gram çözülmeden kalmış. Çözünen ne kadar? 60 gram.
Hazırlanan çözelti ile ilgili tuz olduğunu söylüyor. Bak burası çok önemli. Bak burada durdur videoyu. Durdur. Tuz dediği an çözündüğünde neler var? İyonlar var. İyonlar varsa elektriği ne yapar bu? İletir. Oluşan çözelti iletkendir, önemlidir. Çözelti kütlesi 240 gramdır. Çözelti kütlesi çözünenle suyun toplamıdır. Burası ne yapar? 200 yapar. Bu yanlış oldu. Doygundur. Dibinde katısı olanlar doygundur. Kütlece %30 oranında X tuzu içerir. Toplam ne kadar var? 200. Bunun ne kadarı? Tuz 60. 100 olsaydı burası ne olacaktı? 200'de 60 ise %30'dur. Bu da doğru oldu. Doğru cevabım D seçeneğidir. Güzel soru. Eğer şunu soruyorsan bence sormalısın. Yani şu kabın içine ben 100 gram bundan attım. 140'da bu vardı. Bu ikisinin toplamı ne yaptı? 240. Bu 240 hangi sorunun cevabı? Karışım kaç gramdır derse bana. Karışım. O zaman ben ne diyeceğim? 240 gram. Çünkü karışım dediği zaman dibindeki katıyla çözeltiyi beraber alıyorum ki heterojen olur. Çözelti dediğim zaman dipteki katının dışında kalan homojen kısımdan bahsediyorum. Bence son bahsettiğimiz şey önemliydi. Dikkatli olalım. 13. soru. Sodyum metalim var. Aktif metal. Biz genelde ne yapıyoruz? 1A'ya linak diyorum. Lityum, sodyum, potasyum. Aktif metallerdir 1A'nın içindeki. Bunlar suyla tepkimeye girdiği zaman hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Ki burada onu göstermiş bana. Ve baziktir bunlar. Zaten atom sayısından sayarsanız sodyum hidroksit olur buradaki X dediğimiz madde. Hangileri doğrudur diyor 13. soru için. X'in formülü bu patladı. Doğru değildir burası. Oluşan çözeltinin pH değeri 7'den büyüktür. Doğru çünkü ortam nedir? Baziktir. Bazik olduğunu nasıl anladım? Şimdi sodyum hangi grupta? 1A'da. 1A'nın özel adı nedir? Alkali metaller. Peki alkali ne demek? Bazik demek. Bazik olan madde demek. Oluşan H2 gazı yanıcıdır. Doğrudur. Doğru cevabım ne oldu? 2 ve 3 oldu. Buyurun 14. sorudayız. Bakalım. Sabunun su ve kir ile etkileşimi aşağıdaki gibi modellenmiştir. Şimdi sabun iki kısımdan oluşur. İki kısımdan oluşur. Şu X dediğim kısım hidrofob. Bu Y dediğim kısım hidrofil. Bence burayı güzel dinlersen sabunla ilgili bayağı bir bilgi olacak. Hidrofil dediğim kısım baş kısımdır. Polar kısımdır. Su ile etkileşen kısımdır. Zaten su dediğim şey de nedir? Polardır. Kir dediğim madde apolardır. Sabunun yapısındaki bu uzun zincir, X dediğim şey hidrofob, apolar kısımdır.
ve kuyruk kısmıdır. Ve burası CH2'lerden en son başında CH3 var. Bunlardan oluşur. X kısmı kirle etkileşen hidrofob uçtur. Doğru. Bu arada bu cümlelerin sonuna kadar okuyun. Yani başını doğru başlatıp sonunu yanlış bitirebilir. Y kısmı suyla etkileşen baş kısmıdır. Doğrudur. X kısmı polar. Burası patladı. Çünkü ne dedik biz? Evet, doğru. Y kısmı apolar özellik gösterir. Ters olmuş. O zaman doğruyu soruyor. Doğru cevabım B seçeneği oldu 14. soru için. Güzel soruydu. Yani şuraları notlarınızı alırsanız iyi olur. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.